Arkadaşlar merhaba. Cafe Karavan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, Bodrum Türkbükü'nde meşhur Cennet Koyun'dayız. Sizin için inceleyeceğiz. Yol güzel. Girişte bir sıkıntı yok. E, açıkçası çekme karavanda, motokaravanda gelebilir. Kamp kuran arkadaşlar var. Kamp kurmaya da elverişli. Yalnız koyun içine araçla giremiyorsunuz. Ee, şöyle dışarıda bakın bütün araçlar park etmiş. Dışarıya park edebiliyorsunuz. Bu tarafta da böyle. Ee, İçeriye girelim, inceleyelim içeriği de. İniş aslında müsait. Ee, bir karavancı arkadaşla tanıştık burada. Bu da Bodrumluymuş. Daha önce giriş de oluyormuş buraya ama kapatılmış. Bakın yavaş yavaş bir tane mısırcı arkadaş da var. Onun dışında yol üzerinden alışverişinizi yapıp gelmeniz lazım. Çok yakınlarda yok. Bugün pazar. Bayağı kalabalık. Gayet güzel. Çocuklu aileler için de uygun. Deniz, kum. Evet, denizimiz. Bakın böyle çok sayıda kalan kişiler var. Burası da koyun etrafında kamp kurdukları, oturdukları, masa atıp oturdukları yerler. Buralar da gayet güzel. Denize kadar uzanabiliyorsunuz.
Bakın çadır kurmuş bir arkadaşımız da var. Koyun tam karşısında da aynı yerler var. Bakın hemen denizin dibi. Koya yanaşan birçok yat da var. Gayet güzel bir koy. Ben beğendim. Ziyaret edilebilir bir yer. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizler için gezmeye devam edeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.